Aslan kardeşlerim, biz YouTube'cuya da TikTokçuya da yayına girdik. Aa, eşim de burada. <laughs> P U B G Mobile Sevgililer Günü turnuvasına katılacağız. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımız kapalıydı. On üçünde açıldı arkadaşlar. Hepinizi YouTube'a da TikTok'a da bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuş.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu ne oğlum? Şey susmuyor.
Aynen.
Aleykümselam, aleykümselam. Heyecan var mı?
Olmaz mı?
<laughs> Ya kocan ne zor şartlar altında çalışıyor, görüyorsun değil mi? He.
Çok zor.
Ya. Ee, arkadaşlar YouTube'dan beğeni atmayı unutmayın aslan kardeşim. Uuu maşallah chat.
Ben okuyamıyorum ki.
Chat bayağı hızlı akıyor. Bak şurası YouTube'un chat'i.
YouTube orası.
He. Sen YouTube'un chat'ini okuma. Burası TikTok.
TikTok. Tamam.
Evet, TikTok. YouTube'un chat'ini fazla kişi yazmaz.
Tamam.
Şurayı boş ver, YouTube'un chat'ini boş ver.
Biraz daha yakın gibi.
He.
Biraz daha yakın gibi.
Ya orada şey aş erolar.
Okumayayım mı?
Oku öyle şey yaparsan oku ya.
Tamam, okumuyorum.
Aleykümselam, aleykümselam. Orada görürsün hatun.
Görüyorum, görüyorum.
Aleykümselam. Arkadaşlar bildiğiniz üzere P U B G Mobile'ın e, düzenlemiş olduğu bir tane turnuva var. Sevgililer Günü turnuvası. Hemen öncelikle ben size bunu söyleyeyim. E, ben P U B G Mobile yayıncısıyım ama eşim e, P U B G Mobile'i hiç oynamış bir insan değil. Hiç. İşte bu Sevgililer Günü turnuvasında biz katılmayacağımızı söyledik P U B G Mobile tarafına. Israrla e, katılmamızı söylediler. Hani kaç kere reddettik belki P U B G Mobile tarafını. Ama hani <laughs> kıramadık. Mecbur katılmak durumunda kaldık. Eşim e, kaç gün oldu?
üç dört gün bir şey alsa çok da bir şey yok da.
Bir dört günlük falan P U B G Mobile oynuyor.
Aynen.
Hani e, bu turnuvada ne yapacağız, nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Çünkü karşımızdaki rakiplerin hepsi sağlam. Böyle, <laughs> böyle yani.
Onları nasıl okuyorsun ya? Hiçbirine yetişemiyorum.
Ha, işte kocan ne kadar zor şartlar altında çalışıyor görüyorsun değil mi?
Ah kocam.
Ekmeği kazanmak kolay değil hatun. Ben böyle yayına giriyorum diye hadi görüşürüz demeli olmuyor bak.
Allah kolaylık versin.
Eyvallah, Allah razı olsun. YouTube'umuz da kapanmıştı. YouTube'da yeni açıldı. Allah razı olsun. Kardeşlerimiz altı aydır YouTube kanalımız kapandı.
İyi oldu ya. Uzun zaman olduydu.
Aynen. Uzun, uzun zaman olmuştu evet.
<chuckles> Uzun zaman oldu.
Akşamki yayında beni ispiyonlamayın, tamam mı aslan kardeşlerim? Bak size burada ısrarla söyleyeyim, beni ispiyonlamayın. Ben hanıma YouTube kapandı. on üç Şubat'ta açılacak, altı aydır YouTube kanalı kapalı biliyor. Tamam mı? Sadece e, TikTok'tan yayın yaptığımızı, TikTok'a video çektiğimizi biliyor. Şeroluk yapmayın, tamam mı? YouTube'daki videoların haberi falan yok hanımım. Gelip Rohan abi YouTube'a nasıl videolar çekiyor, yenge haberin yok mu falan filan yalakalı yapmaya başlarsa. Allah sakın sakın ha, peşin peşin söylüyorum ha. YouTube'da ispiyonlamayın beni.
Kızlarla mı takılıyor?
Ya yok bu şerolara bakma ya, ne alakası var? Ben evden çıktım mı var?
Yok ya.
Evde ne zaman çıkmışım? En fazla ekmek almaya.
Yapmaz. Kemal'im yapmaz. <chuckles>
En fazla arka tarafa ekmek
Esmero, elle
Kemal'im yapmaz.
almaya gidiyorum ya.
kalp,
Aynen.
Allah Allah. Hemen ortalık karıştırıyor.
gönderdi.
Bu şerolara sen bakma.
Esmero, elle kalp.
Ortalık karıştırıyorlar. Bak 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 krala bak ya. Kral Enes'e bak. Enes Aydoğdu. Yenge Kemal abinin gözü senden başkasını görmez diyor.
Görmez.
Enes ne kadar kaliteli bir kardeşsin. Enes senin var ya. Ee, öyle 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 anladın sen Enes.
Niye coştun ki?
He?
Niye coştun? Bence de görmez yani. Yani niye coştun böyle bir anda?
Görmez canım ya. Öyle Enes ya işte yok yani. Gör bak ne kadar seni sevdim ben her videoda, yayınlarda.
He. He.
Belirt ettim, şey yaptım yani. Aleykümselam, aleykümselam.
Kızlar teşekkür ederim bu arada. iki üç kişiden aynı şeyi okudum.
He kızlar. He. Kızlar teşekkürler. Hangi kızlar? Banlayın.
Hayır kötü bir şey yazmamışlar.
He.
Yenge ne güzelsin demiş birkaç kız.
He aynen. Evet.
Sen niye, neye korktun bu kadar? Niye?
Yok bir şey korktum yok ya.
Sakin, sakin bir şey yok.
Yok bir şey. Bir şey korktum yok ya. Turnuva bir an önce başlasa da.
İnsanlara sohbet ediyoruz yani.
Nasıl tanıştınız diye soruyorlar.
Biz pazarda ikimiz aynı patatese böyle el ele koyduk.
<laughs>
Dedik ki bununla olur. Tanışma hikayemiz biraz tuhaf ya. Değişik. Aynı iş yerinde tanıştık.
Ben bir, ben bir reklamcının yanında çalışıyordum arkadaşlar. Böyle grafiker grafiker lazımdı. Baktım kızlar geliyordu e, iş başvurusu için.
Hı hı.
Baktım ki bu yazlık, bu gariban.
Garip, gariban.
Dedim buna dedim alayım ben.
Kalp gönderdi.
Gün intikam günü abim demiş. Eyvallah evet bugün turnuvayı kazanacağız.
Evet.
Evet o anlamda söylüyor.
Aynen. Ben de öyle düşündüm.
He.
Ben de öyle düşündüm.
He, turnuvayı kazanacağız.
He.
Gün intikam günü.
He.
Şimdi bu turnuvada kazanacağız.
He.
Gün intikam günü evet.
Aynen, aynen.
Kemal'in yapmaz.
Kemal'im yapmaz.
Bak ortalığı nasıl karıştırmak için, yuvamızı nasıl dağıtmak için mücadele ediyor. Abi oyunda kızlara yedi seviye firavun çekip şaheser araba çekip bekarım ekleyin oynarız diyordun.
Hep işte banlıyorsun, banlıyorsun insanları kinlenip geliyorlar.
Bak ben kesin. Tabii moderatörler lütfen herkesi banlamayın. Bak geliyorlar sonra burada bizi şikayet ediyorlar bak. Ortalığı karıştırıp yuvamızı dağıtmaya çalışıyorlar.
Anlat anlat sen seversin yalanı. Peçete getireyim mi?
Yo şu süper chatleri gönderirken düzgün süper chatleri gönderseniz de şerefsizler.
Terledin herhalde.
Herkes hepsi böyle hep, hep benim banladığım insanlar biliyor musun?
Kons ne?
P U B G Mobile'de o kons şeyde e, ne Metro Royale modunda. Ben oynamıyorum Metro Royale falan.
Hiç anlamıyorum ki oyunun dilinden. Ghost değilmiş.
Ne?
Ghost yazacakmıştı.
Yok Metro Royale modunda yok.
Adam mıdır diye soruyor. Adam değil misin? Değil.
Yok ben adam değilim.
<laughs> Arkadaşlar espri biliyorum aslında.
Ben adam değilim. Espri biliyor adam. Adam esprisini biliyor arkadaşlar.
<laughs> Biliyorum.
Biz adam değiliz lütfen.
Böyle adam dedin adam dedin deyince dedim ki şakasını yapayım. Adam değil misin sen?
Ne adamlığımızı gördünüz oğlum? Ne adamlığımızı gördünüz? Bak buraya gel. Burada U M P al. Bak bu U M P al.
Çıkayım mı?
En azından burada bir tık daha şansın olur. Gel gel sen ne oynar şu kiti de bana ver de. Bak şunu he. Sağlık çantasını bana ver he. He. Çok iyi insansın ha. İleride çocuklarıma anlatacağım.
Tamam.
Ananız öyle bir kudretli bir kadındı ki bana can torbasını, sağlık çantasını verdi diyeceğim. Helal lan ne oynar lan hatun.
Ya.
Aferin lan.
Ya.
Vallahi ha.
O.
Gel kapıyı mapıyı da buluyorsun gel.
Evet sonunda kapıyı <laughs> bulabiliyorum.
Bak, o araba görünüyor mu sende? Deseni falan.
Evet göründü sanırım. Ama böyle mi?
Göründü değil mi? Bir arkadaşım oyuna para basmış bu arabayı almak için. Kızlar diyor düşüyor bu arabaya, hoşuna gidiyor dedi. Ondan sana sordum yani.
Ha. İlgimi çekmedi ya.
M dört çıkmadı mı hiçbir yerde?
Arasında yok.
Bence burada biraz takılalım ya.
Tamam.
Aa, araç kapattı.
Arıyorsun.
Tara.
Alamadım.
Baydım ama alamadım.
Ah lan karımı vurdular benim benim. Karımı vurdular, Allah belanı vermesin senin ya.
Vurdular. Beni vurdular kocam.
Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Turgut aldım.
Sen mi baydın ben mi baydım?
He?
Sen mi baydın ben mi baydım?
Ya ikisini ben baydım ama.
Sen baydın.
Hep sen iyi vurdun. Seni arafta aldılar la.
Ya. Chat okuyorum ya, benim işim bitti herhalde. Kaldırma da yok. Ben buradayım.
Yok.
Tamam.
Şey çok biraz muhabbet et sohbet.
Chat'e devam. Merhaba. Ben size ilkten vurulacağımı söylemiştim değil mi? Bomba attı.
Ay, bura ne olmuş oğlum? Dağın başını tutmuşlar arkadaşlar. Orada arada kaldım direkt.
Al.
Baktım hiç ses yok.
Ama ne yapacaksın orada? İki tane, iki mi? Kaç kişi vardı orada? İki kişi vardı herhalde.
Öbür taraftan da vurdular ya.
Hmm. Şırlar yani.
He la yazıklıktan öldük la.
Eh. Yok yok iyiydim vallahi çok iyiydim.
He vallahi. Vallahi yazıklıktan öldük la. Tüh.
İnsanlar iki kişi iki kişi gidiyor. Sen tek başına hallediyorsun.
He la.
Yani.
Vallahi canımız sağ olsun. Ama Ares'e bak. Yenge senin bu kocan bu arabayı almak için tam yetmiş beş milyar yatırmış oyuna.
Söylüyorlar söylüyorlar. Gökhan abi miydi? Biri daha söyledi aynısını.
Hepsinin rağmen.
Bak, bu araba pembe pembe güzel değil mi?
Hmm.
He? Oyunda kızlar çok seviyormuş bu arabayı. Benim bir arkadaşım da, da var.
Bir saniye.
He, kızlar hasta oluyormuş.
Allah Allah.
He. Hep böyle kızımız ayarlıyorlarmış işte bekarlar bu arabalarla.
He.
Ha, bilmiyorum yani. Ama buraya da seriden bakalım. Burada adam olma ihtimali var. Ses kasarak gitti. Şimdi şöyle bir önden bir git, soldan soldan. He, yoldan bir git bakayım bir. He.
Ben mi gideyim?
He, şöyle şu taraflara şuraya doğru bir git de.
Marked a location.
Oraya gel gel buraya gel.
Senin gösterdiğin şu tarafa doğru.
He, şu oraya doğru, infama doğru bir git de.
İnfana doğru.
He. O oranın, oranın lootları çok güzel.
Buralar senin olsun da.
İyi, kimse yok, ben de geliyorum.
Bak nasıl da garanti altında.
He.
Aşk olsun ya.
Gel gel. Lan ne mi, ne mi salak salak konuşma, yemem diyorlar. Neye mi? Taktik yapıyorum. Oyunu öğretiyorum ben.
Şimdi iyi şeyler almaz mıyım? Seni bırakmaz mıyım?
Ortalığı karıştırıyorlar. Yemem diye diyorlar. Yenge seni yem ettim falan filan. Ben ne, ben ne yeme edeceğim?
Yok ya arkadaşlar bakmayın iyi oluyor. <laughs> Onunla oynayabilmesi lazım.
Allah Allah. Hı?
Nerelere bakayım ben söyle bakayım.
Oralarda gez de dur biraz alanı yesek problem yok hatun. Ee, sağlam lootumuz olmazsa alan içinde bizi <laughs> diye çekerler, böyle leblebi tozu gibi hüpletirler bizi. Lootumuzun bir tık sağlam olması lazım. Sesi çok bak. Buralara hiç gelmemişler.
Evet.
Normalde buralara gelirler de.
Bayağı, alan da bayağı uzaklaştı.
Alan uzak olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alan her türlü gideriz.
Yok onlar diyorum belki alana geçiyorlardır. Alan daralmaya başladı.
Burada kimse takılmaz ya.
Evet kimse yok.
Hatun M dört M dört bulamadık.
Hı.
İstersen gel. Alan geçelim.
Onu dedim ya işte hiçbir şey de yok aslında.
Gel.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Rohaniye.
İndim indim. Rohan. <laughs>
Ama hatun kit mit hiçbir şey yok ha. İnanılmaz kötüyüz.
Valla bende bir sağlık çantası o var. Sargı bezi var. Şu enerji içeceği gibi olan var ya ondan içtim ama.
Bak bunu bırakalım. Gel şu buggy'yi alalım.
Hı?
Bak bizim için daha iyi olacak. Helal la vallahi Çağla, aferin lan Çağla. Çağla iyi öğretmişim vallahi benim hanım oyunu. Vallahi hatun bir de şuraya kit hiç yok. Bir de şuraya baksak mı ki bir tur?
Bir şey var, şundan var.
Onu basamazsın. İki tane var.
İki tane. Ha, aynen.
Onu basamaz, sargı döneceksin.
Sargı. Aynen sargı da bitmek üzere o da. Bir tane kaldı.
Buralara bakmamışlar. Bunları alalım.
Neredesin? Ben seni kaybettim yine.
Gel Ruhaniyem. Gel gel ben buradayım. Buradayım. Arkandayım. Düt düt.
Arkamdasın. Ha, tamam. Sen baktın ki benim oyunculuğum kötü, alanı öldürmek için mi uğraştın? Biz anlamadım.
Vallahi sargı dön. E, boost iç.
Yok. Kalmadı.
Kız Ruhaniye aşağı dolu.
Adam mı var?
Hmm.
Yok.
Evler dolu.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Ne oynuyorum la?
Ben Babil abi kaç kaç kaç.
Oha! üç yüz on bir metre sıçarla sprey attım. Acayip iyi oynayın. Ben kamerim oğlum. Kamer kamer.
Adamı nasıl gördün?
Eee e, sağ adamdı gel.
Valla ben Babil abi taktiği kaçtım. Ya ses duydum kaçtım.
Gel gel alana girelim gel. Gösterme oraları kim, kimseye kendine.
Ben ama şeye girdim.
Gel. Alan geliyor. Hemen alana girmemiz lazım.
Alana girdim evet. Sen neredesin?
Ben arabadayım. Alan geldi hatun.
Farkındayım evet.
Ben buradayım buradayım.
Aa,
Aşağı gösterme kendine, gel vuracaklar tamam.
dur sana gelemiyorum. Ya sen neredeydin?
Aa buradayım ya hatun.
Ben senin yanındaymışım.
Heh, bak.
Aa, bu taraftasın.
Gel. Çık çık oradan çık.
Dakika. Bu taraftasın mı?
Arkandayım arkandayım arkandayım. Bir bak.
Ya ama dönüyorum dönüyorum. Ben döndükçe sen de dönüyorsun. Oyun kovalambaca döndü.
Olduğun yerde dur Kamer, yengemin kafasını karıştırma diyor Onur abi. Onur abi nasıl öğrettiniz? Nasıl yetiştirdiniz? Vallahi siz var ya cansınız can can.
Ama güvenemiyorum. Onlar böyle bir şey değil. O kadar şey yaptılar ki uğraştılar ki benimle.
Hatun. Hatun şimdi kiti bana ver. Çantanda kit vardı ya.
Şimdi ben onu nasıl yapacağım onu bilmiyorum ki.
Bak.
Bak onu öğretmediniz bana.
İki tane kit var. Şunu bırak diyeceğim.
Bırak diyeceğim. Tamam.
Tamam birini bana bırakacaksın tamam. Hadi gel.
Tamam. Şu an onu kullanmama gerek var mı benim de?
Uzatılmış şarjörün var mı? İyi şunu alsana. Şunu al.
I got supplies.
Bir dakika.
Arabanın yanına gel. Helal ne oynuyorsun la? He.
Al.
Tamam. Bakayım çantana. Bunlar fazla. Bunları at. Bunlar da fazla.
Sen dürbünümü attın hep.
Bunları at.
Dürbünlerimi attın.
Lan dürbün ne yapacağım? on tane dürbün toplamışsın.
Ha, al. Evet, tamam.
üç tane üç x var.
<laughs> Belki kullanmayı seviyorum Allah Allah.
Dürbünleri atın diyor.
Selam, çok tatlı çiftsiniz, mutluluğunuz daim olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Kardeşim canına kurban olurum ben senin. Benim eşim iyiydi. Ben şerroyum ya. Bak sana çok güzel bir şey göstereceğim hatun. Gelsene yanıma.
Geliyor.
Bak sen bunu bak alacaksın. Bak gel. Gel yanıma.
Sen nereden girdin gene ya?
Ben camdan gir bak buradayım bak gel.
Camdan mı?
Camı kır gir.
Beşiktaşlı kız, kalp, gönderdi.
Heh. O mazotu al.
Aldım.
Git arabaya otur. Arabaya sür, bu süre otur. Direkt ortada çıkacak. Çat yakıtı doldurdu tamam mı? Bunları öğretmeyeyim sana Onur abi.
Yok öğretmen.
Sus hiç kıpırdama hiç kıpırdama.
Musa, elle kalp.
Hiç çıkma arabadan.
Tamam.
Musa, elle kalp, gönderdi.
Adam var burada.
Bana inmedim. İneyim mi?
Gel ben vurdum vurdum gel.
İniyorum.
Canını fulle diyorlar hatun.
Canımı fulleyim diyecek ne var?
Aha.
Sen neredesin? Hala evlerdesin değil mi? Ha, çıkmadım. Tamam tamam.
Alana düşeceğiz. Hayır bas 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 sargını bas.
Basıyorum.
Ananı satayım, öldük ki öldük ki öldük ki. Öldük öldük.
Allah Allah.
Baba. Tamam sus. Allah benim aptallığımdı. Full alan dışı bakıyorlarmış. Full alan dışı bakıyorlarmış. Girerim diye hesapladım. Bana, beni orada biliyorlarmış arkadaşlar.
Ama çok fazla şey olamadık ki. Sağlık ekipmanı falan da bulamadık ki.
Kitimiz falan hiçbir şeyimiz yok.
Hiçbir şeyimiz yok.
Gidemezdik arkadaşlar. İki ekip bize birden bakıyordu. O son anda sıktı. Canımı bire bıraktı ya arkadaşlar. Son anda canımı bire bıraktı.
Merve kim? Ne bileyim Yusuf abi, Merve kim?
Merve kim ya?
Bir Merve kim?
Merve kim? Hemen bir de Merve Merve ismi çıkartıyoruz. Ayıp bir şey.
Ee, YouTube'dan da ayrı yazdılar, şeyden de ayrı yazdılar. Anlaşarak yazmış da olabilirler, bilmiyorum.
He. Ya bunlar şey, bunlar komple böyle Discord kanallarında falan böyle şey yapıyorlarmış biliyor musun? Toplanıyorlarmış mesela, bir kız ismi veriyorlar. İşte yuva dağıtma, hepsi Merve diye yazdılar işte.
Discord kapalı.
V P N'le bağlanıyorlar.
<laughs> Ya var ya nasıl da bir sesi de titremiyor. Hiç.
Ha, V P N'le bağlanıyorlar ya.
Ay sesin de titremiyor, helal olsun.
Bunlar her şey beklenir yani. Yasaklamıştı devletimiz. Niye sen V P N'e V P N'e bağlanıyorsun ki? Bizim Discord'da on bin kişilik ekibimiz vardı. Kapandı, hiç daha bir kere girmiş değiliz yani. Merve kim abi? Ne bileyim oğlum, Merve Merve yazıyorlar ya. Aynen, Merve'ler kötü kötü.
Merak ettim kötü.
Merve'ler zalim zalim.
<laughs> Ay şey geldi aklıma.
İşte bir de ondan en en tehlikeli isimleri veriyorlar. Şerolar sizi.
Aynen. O kadar merak mı ettiniz yaşımı ya? yirmi dokuz varım, otuz yokum. <laughs>
Şimdi mesela kızlarla oynuyor falan filan diye beni sana karşı ispiyonum. Ben şimdi mesela o konuya...
He, ön hazırlık yaptı, evet.
Şimdi mesela otomatik eşleşme özelliği var oyunda.
Hı. Evet.
Bastığın zaman direkt başlıyor. Bir bakıyorum kız gelmiş.
He, ne yapacağım?
Diyorum ki kapatıyorum sesi, konuşma lan dedim. Karı diyorum ben de. Ben evli barklı adamım.
He.
Sen benim ne işin var? Ne işin var sen benim benimle diyorum.
Aynen.
He, kapatıyorum sesi, konuşmuyormuş. Ya dedim bak bırak konuşma benimle diyorum.
He.
Öyle yapmıyorum arkadaşlar. Çoğu zaman mesela şey yapıyorum mesela.
Ne yapıyorsun kocacığım? Anlat.
Sonra kapatıyorum kadının sesini.
Ne güzel anlatıyorsun var ya.
Diyorum kadın ben diyorum evliyim tamam, benim çoluğum çocuğum var. Ben dedim otuz dört buçuk yaşındayım.
Ben karımı da seviyorum. İki tane de çocuğum var.
Dediklerini yiyen var mı?
Diyorum ya, kadın şey yapıyor.
<chuckles> Ha, yiyor mu?
Kadın yiyor. Kapatıyor mensesini.
Ha, tamam, tamam.
Bazen bakıyorum çok yükseliyorlar, hemen çıkıyorum oyundan diyorum, hemen quit atıyorum.
Benim kocam.
Ya ben, ben oradan.
Sen yapamazsan oyala ben gelirim.
He.
Ben konuşurum.
Ben diyorum zaten bazen bak ben, ben bana diyorum fazla diyorum asılırsanız diyorum ben zaten ben bana şey yapmasınlar diye karılar ben zaten hep, hep ben fakir kıyafetlerle girmiyorum arkadaşlar.
Heh.
Ben ne zaman Firavun'la girmişim? Aslan kardeşlerim, videoya burada çok kısa bir ara veriyoruz. Thanos'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizlere sponsorumuz olan Dijipin nokta com'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bana en çok sorulan sorulardan birisi arkadaşlar, P U B G Mobile U C'sini nereden uygun alabilirim? Nereden güvenli bir şekilde alabilirim? Arkadaşlar Dijipin nokta com var. Zaten tüm videolarımız hemen sağ alt köşesinde bulunuyor arkadaşlar. Buradan gelip arkadaşlar U C'lerinizi ve diğer oyunların dijital paralarını çok uygun fiyata alabilirsiniz. Bakın sadece bünyesinde P U B G Mobile barındırmıyor arkadaşlar. Burada Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunu barındırıyor. Gelip buradan güvenli şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hemen açıklamalara ve yorumlara dijipin nokta com'un linkini sabitliyorum. Hemen gidip iki dakikada kaydolun aslan kardeşlerim. Hani hiçbir şekilde alışveriş yapmayacak olsanız bile arkadaşlar gelip buradan dijipin nokta com'a kaydolun. Buradan düzenli çekilişler yapıyor. Hemen şurada görüyorsunuz çekilişler hanesini. Burada her ay P U B G Mobile U C S çekilişi yapıyorlar. Royal Pass çekilişi yapıyorlar. Farklı oyunların çekilişlerini yapıyorlar. Düzenli her zaman burada çekiliş var. Yani güvenilir bir site. Ben kefilim, rahat olun aslan kardeşlerim. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şu renklerle sona gitmeye çalışacağız. Go modunda.
Bir rengimiz var mı yoksa kafamıza göre bir renkle mi gidiyoruz anlayamadım.
Renge göre bak, her renkte değişecek. Soldaki, sondaki iki renk. Beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. Ha şurada kalacağız, tamam.
Aa ben anlamadım, ben kaldım.
Aa birine vurunca ölüyor herhalde lan. Koyayım abi.
Dur nerede? Aa ben düştüm.
Aa yumruk atabiliyorlar.
Bir de ben düştüm. Ha, tekrar canlanıyoruz. Bir şey soracağım. Renk nerede?
Allah. Ve bak yukarıdaki renk, yukarıda ekran yazıyor, o renge göre gideceğiz. Bak yukarıda yeşil diyor mesela.
Tamam şimdi gördüm. Şimdi gördüm.
Yeşil. Ulan ben renk körüyüm.
Ay, ay gene.
Anasını satayım, ben renk körüyüm.
Ay evet sende bu öyle bir sıkıntı var.
Ama o kadar değil, ben yeşili görebiliyorum yani.
Ay işte görüyor musun?
Koyu mavi bak, koyu mavi. Dedim lan.
Aa gene düştüm, yetişemedim ben.
Aa bana da bir nasıl oğlum, oyun mu bozuk? Açık mavi diyor.
Çıkma şurada bir yere.
Şş.
Aa gene düştüm ama ben niye gidemiyorum?
Beyaz gibi görünüyor. Ha biri ölünce o da ölüyor diyor. Eşlerle beraber hatun ölmemen lazım. Lan birimiz beraber, beraber oynamamız, oynamamız lazımmış.
Ay bir gene düştüm. Aa, dur daha yeni anladık.
Ben de ayrı ayrı seni bıraktım gidiyorum. Gel buraya Ruhaniye.
Dur yeşil nerede?
Bak yeşil.
Dur şu yakındaki yeşile gideyim.
Ha, sen ölünce ben de ölüyorum otomatik olarak.
Gidemedim. Anladım. Şimdi anladım.
Bak gel sarı.
Sarı. İlk buldum sarıya atlıyorum.
Neredesin?
İlk buldum sarıya atlıyorum.
Bak anam bu da sarı değilmiş.
Bekledim. Aa beni yumrukladılar beni.
Dur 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 bir saniye bak yumruklamadılar.
Ha sen düştün. Sen beyaz.
Bak beyaz gelsene buraya. Buraya bir gel. Buraya bir gel bana gel. Bana atla bak çay attım.
Yetişemiyorum ki. Ama yetişemiyorum ki.
<laughs> Bak sen bana gel.
Beyaz yok önümde.
Sen bana gel. Bak neredesin Rohaniye gel. Bak şu siyah.
Ama siyah nerede?
Buraya geleceksin. Eee ben de öldüm. <laughs> Dur dur olmadı ki.
Ay çok tuhaf bir şey bu.
Bak açık mavi diyor.
Mavi.
Bak buna geleceksin. Gel buna.
Geldim geldim. Gelemiyorum işte. Bak ben düştüm.
İşte orada zıplaya zıplaya geleceksin. Sen zıplamıyorsun orada. Direkt dümdüz yürüyemem. Orada zıplayacaksın.
Ha.
Kırmızı. Bak buraya gel.
Önümüzde var. Zıpla.
Ben öldüm.
Ha sen.
Zıp, oradan yürüyemezsin. Zıplayarak gitme lazım.
Tamam zıpladım. Defa.
Gri. Gri şu önümüzdeki değil mi?
Gri. Bak bu gri buradaki.
Bak. Ay gene düşüyorum ben. Bir şey oldu değil mi?
Bak bununla yumruk atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Bak.
Ben atıyorum.
Gri.
Vurdum.
Gel buraya.
Neredesin? Oo, yine yetişemedim.
Aa, o yeşilmiş oğlum.
Eyvah.
Bir daha. Gel buraya gel mor. Bak bu şu mora atlayalım.
Bek Ben bekleyeyim mi en iyisi?
Gel gel Rohani.
Önümdeymiş, tamam.
Beyaz gel gel buraya önüne gel. Önüne gel dümdüz gel. Buraya gel. <laughs> Düştü benim karı düştü.
Aa. Ama ben yetişemiyorum ki.
Dur dur bir daha.
Yeşil. Bence bekleyelim.
Bak yeşil.
Yeşil biraz uzakta, ben bekleyeceğim.
Yeşil nerede anam? Sen de öleceksin orada.
Uzakta işte. En azından yerimde öleyim, suya düşüp duruyorum.
Bak gel sarı.
Sarı.
Bak buraya gel. Sarı burada bak. Sarı burada. Gel buraya.
Zıpla. Aa.
Atlamasaydın keşke hatun. Yürüyerek de gelebilirsin. Yürüyerek de gelebilirsin. Kırmızı. Kırmızıya gel. Bak buradayım.
Ne oldu? Ben nerede kaldım?
Neredesin? Anam sen baka girdin.
Ha, su içinde kaldım. Heh, şimdi düştüm. Tamam.
Heh, sen bakta kalmışsın.
Evet, bakta kaldım.
Bak gel. Beyaz.
Beyaz.
Bak şu.
O beyaz değil.
Ana beyaz. Ben beyaz giderken öldüm.
O beyaz değil.
Çabuk süre bitiyor. Yukarıdaki süreyi takip edeceğiz herhalde.
Ama çok da.
Bak gri. Şu gri atlasana bir. Gel bir. Bak burada dur.
Tamam.
<laughs> Gitti benim at.
Aa.
Bak. Açık mavi. Bak şu açık mavi değil mi?
Aa, sen git açık mavi.
Bak gel.
Sen kal orada.
Gel hemen ki hatun artık.
Gelemem. Siyah. Ama siyah nerede?
Siyah gel buraya. Siyah nerede? Hangi siyah la?
Hangi siyah ama o koyu gri, o koyu gri gibi olan siyah herhalde.
Siyah var mı? Mor. Bak mora buraya gel.
Geldim.
Bak gel. Dur
Geldim.
Rotasız, kalbin
şimdi yürüme.
Bekledim.
ellerimde, gönderdi.
Rotasız eyvallah. Bak dur burada. Diyor ki beyaz.
Rotasız, kalbin
Bak buraya gel.
Koş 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 koş
ellerimde,
Bak buradaki beyaza gel.
koş koş. Geldim.
gönderdi.
Geldim. Düşmedim.
Tamam bekle.
Ay çok şükür ikinci adıma yetiştim.
Bekle tamam dur. Sonra iki renk geliyor. Dur bir saniye. Siyah. Şu herhalde siyah.
Şuraya yanında bekledim ben.
Siyah bu mu? Bu değil. <laughs> Siyah sen siyahtaymışsın ben değilim.
Ben siyahtaymışım. Ha. Aynen siyah oymuş. Ay gene olsun, çok şükür buraya kadar yetiştim.
Koyu mavi. Gel bak gel. Burada koyu mavi. Bak gel bak buradayım.
Oraya düz yürüyüp gelebiliyorum.
Bak buradayım. Gel. Koyu mavi. Bak dur siyah kendine. Yeşil diyor.
Çaprazda, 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 çaprazda.
Yeşil nerede? Şu yeşil.
Benim oğlum yere gel.
Anam.
Çaprazdaki yeşil.
Bendeki öyle görünmüyor. Ben renk körüyüm. Sen önden yürüsene.
Bu.
Sen önden yürüsene. Sen önden yürü.
Gri, gri.
Sen geç gri.
Durdum.
Tamam aferin. Senin geçtiğin yere ben geçeceğim.
<laughs> Tamam.
Tamam renkleri sen söyle bak ben körüm.
Mor önümüzde.
Mor önde tamam aferin.
Bekle. Gel bekle.
Tamam sonra renk renk geliyor.
Adım adım gideceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz ya, hızlı geçmeyeceğiz.
Hem hızlıca gideceğiz. Yeşil.
Yeşil çapraza.
Çaprazda. Ah helal <laughs> helal valla. Tamam aferin ben senin peşinde gideceğim hadi sür.
Ben düşmezsem inşallah.
Rohaniye. Açık mavi.
Açık mavi.
Nerede?
Ay çok uzak açık mavi.
O ama gitmemiz lazım. Düşeceğiz.
Dur bekle bekle.
Lan düşecek orada bozulacak ya.
Ha orada da bozuluyor.
<laughs>
Aa. Ya oyunu anlamıyordum ki hala.
Gel.
Ama koyu mavi var.
Koyu mavi. Bak burada koyu mavi.
Aldım.
Tamam. Hemen acilen gitmen lazım. Çok uzakta değil.
Çok.
Düşemem hemen pat diye bozuluyor.
Aynen.
Yeşil.
Yeşil çapraza gel, çapraza gel. Ama sen ne güzel zıplayabiliyorsun, ben zıplayamıyorum.
Hemen seriden diyor. Yani çok uzak mı uzak yok. Yaklaş buraya önüne yaklaş biraz. Gri. Şu.
Gri. O değil, o değil, o değil.
Burada.
O siyah.
Lan Allah.
O siyah.
Ya ben ne bileyim gri gibi göründü.
Evet gri gibi, doğru söylüyorsun ama.
Evet.
Ama gri duruyor. Da aynı siyahmış, onu anladım.
Açık mavi. Gel.
Geç geç, yetişemedim.
Şu an ah, dur. Bir dakika bir dakika. Ölen bir daha gidelim dur. Bak.
O koyu gri gibi duran siyahmış aşkım.
Siyah. Siyah hangi siyah?
Şu en baştaki bak şu. Koyu gri gibi duran. Siyah değil ama doğru söylüyorsun.
Tamam.
Sen doğru söylüyorsun.
Tamam. Sarı.
Sarı çapraza gel.
Tamam sarı. Sonraki renk geliyor dur.
Sen hızlı olman lazım hatun. Koyu mavi önümüz.
Önde. Ama sen zıplayabiliyorsun, ben zıplayamıyorum da.
Şu da koyu mavi. Bak hop düştü biri.
Tamam. Sarı. Koş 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 koş.
Sarı önümüz değil değil mi?
Çaprazda var. Çaprazda var. Koş. Gel.
Şu tamam. Aa, benim karım düştü.
Durduramadım. Hızlı koşa bastı.
Gel yeşil. Hatun gel. Bak dümbük gel. Dümbük gel. Gel dümbük gel.
Aa.
Benim karı yine düştü.
Ne? Yüzükleri takmayan ölecek diyor. Ne yüzüğü?
Lan yüzük nerede?
Ne yüzüğü?
Vallahi bizi P U B G Mobile ayırdı.
Bir de yüzük nerede?
Evet hop sonunda yüzükleri alacaktım.
Ha, en sona gidebilirsek tabii, gidemedik ki.
Evet evet. Evet yüzükleri takamadık.
Gidemedik ki.
Sağlık olsun arkadaşlar. E işte oyunmuş.
Olmadı.
Biz oyunu anlayana kadar <laughs> oyun bitti arkadaşlar.
Vallahi.
Biz oyunu anlayana kadar oyun bitti.
Ya başta zaten hiç anlamadım. Ama bir de renklerde de sıkıntı var.
Ama artı var dedi oynayın dedi. Siz dedi oynayın dedi.
Evet. Ama siyah yerine koyu gri koymuşlar.
Sağlık olsun.
Siyah arıyoruz.
<laughs>
Renklerde problem yaşıyoruz. Yeşili bilemedin. Ben zaten hepsine düşüyorum.
Hele ben ben renk körüyüm arkadaşlar.
Sıkıntı oldu ya. Neyse.
Ben renk körüyüm.
Ama bence çok eğlenceli oldu. Herkes çok eğlenmiş.
Renkli ama renkler orijinal değil diyorlar.
Değil değil.
Allah Allah. Gülmekten yanaklarım ağrıdı diyor.
Eğlenmişiz en azından.
Ah lan.
Mesele bu.
Neyse arkadaşlar YouTube'daki yayını sonlandıralım. YouTube seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. TikTok'tan devam ediyoruz. TikTok'a gelebilirsiniz.